Merhaba. Bugün sizinle beraber komut bloğumuzu nasıl alacağız onu göstermeye çalışacağım. Şimdi klavyenizdeki bulunan T tuşuna basıp ve sağdaki bulunan e, klavyenizin sağdaki bulunan e, slash işaretini koyup give bir boşluk e, at A, at P, at R bu tarz şeyleri kullanabilirsiniz. Ama ben kendi ismimi kullanacağım. A B C. Benim oyunumdaki ismim bu şekilde. Şimdi bir boşluk daha bırakıyorsunuz. Minecraft iki nokta üst üste command alt tire block. İsterseniz bir, isterseniz iki, isterseniz üç, isterseniz altmış dört bu tarz şeyleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tane alacağım için bir koyuyorum buraya. Şimdi Enter'a basıyorum. Bakın komut bloğumuzu aldım. Hoşça kalın.